Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi sekiz Ağustos Cumartesi Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da dokuz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Ankara'nın iki tane de altılısı olacak. Birinci altılı birinci koşuyla beraber saat ikide, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat üç buçukta başlamış olacak ki ben de yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz koşacak, akşamında ise İzmir var. Ben yine İzmir ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında arkadaşlar Ankara koşacak. Akşamında ise İzmir var. Ankara'nın da arkadaşlar altılısı birinci koşuyla beraber, daha doğrusu birinci altılısı birinci koşuyla beraber e, saat ikide başlamış olacak. Maiden bir koşuyla beraber günün altılısı başlıyor. üç yaşlı Arapları bin beş yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. on bir tane safkanı start alacağı bu koşu için ben yine burada iki numaralı Çakırcalı'nın bu grup için yeterli olacağını düşünüyorum. Özellikle mesafenin de uzamasıyla beraber safkan zaten uzayan mesafede daha iyi koşacaktır. Böyle bir grupta, bu kadar da müsait bulduğu bu grupta farkını ortaya koymasını bekliyorum. Yetenekli jokey Halis İdaresi'ne katılacağı bu koşu için ben kazanacağını düşünüyorum ve günün ilk ayağını için arkadaşlar, günün ilk altılısı için ben bu safkanın bu grupta risk edilebileceğini düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte bir koşu var. dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafe çim koşusu için bir araya getirecek olan bu koşu için ise dokuz tane safkan start alacak. E, günün bayağında da zaten son yarışlarında oldukça iyi bir form yakalayan bir numaralı Yiğit Batuhan'ın oldukça şanslı olacağını düşünüyorum. İyi bir Kaysber temsilcisi. Ya zaten Kaysber temsilcilerinin özelliği bir yarış, e, bir kazanmaya başladıklarında arka arkaya seri biricikler çıkartabiliyorlar. Oldukça yetenekli safkanlar veriyor. E, ben Yiğit Batuhan'ın da bunlardan biri olduğunu ve iyi yarışlar sergilediğini düşünüyorum. Yine rakibhanesinde diğer bir Kaysber temsilcisi olan iki numaralı Çığ Güzeli de Vedat Abiş idaresinde en azından sürpriz hanesinde değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Yani bir ve iki numaralı safkanların açıkçası arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Bu iki safkanın dışına çıkarsa çok iyi bir sürpriz oluşturur. Ama bu iki safkan dediğim gibi oldukça şanslı gözüküyor arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağı ise arkadaşlar aynı zamanda yedili plasenin de başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu şartlı beşte koşacak. İki yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. beş tane safkanı start alacağı bu koşu için ise oldukça etkileyici safkanlar var. Yine dediğim gibi iki yaşlı olmaları ve daha henüz daha güçlerini tam olarak yansıtamayan safkanların bir arada olması. Ben her ne kadar böyle bir grup olsa da bir numara Şader'in ben yarışlarını çok beğenmiştim. Son startı haricinde son startı beklentinin çok altında koşmuştu ama ondan önce arka arkaya kazandığı iki koşusunda gerçekten çok yetenekli bir duruş göstermişti. Ben Safkan'ın dediğim gibi son yarışını çok ölçü almıyorum. Böyle bir grupta ön plana çıkmaya aday gözüküyor. Bir numara Şader Emre Akkılıç idaresinde Aprans ile beraber katılacağı bu koşu için ben de çok çok şanslı gözüken ilk şanslı safkan konumunda olacak. Bu safkan rakibhanesinde ise beş numaralı Lorpet yine ilk startını çok iyi kazanan safkan Müslüm Çelik idaresinde yine iyi koşacaktır ve dört numaralı Mucize Kız da yine etkin bir yarış yapmaya aday gözüken bir diğer safkan konumunda. Özellikle bir rakip hanesinde beş, sürpriz hanesinde ise arkadaşlar dört numaralı safkana şans verilebilecek ayaklardan biri gibi gözüküyor. Günün dördüncü koşusuyla beraber arkadaşlar günün ikinci altılısı başlamış olacak ki handikap on beş bir koşu var. dört ve yukarı Araplara iki bin metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz dokuz tane safkanı bir araya getirecek olan bu koşu için ise özellikle ben yine burada sekiz numara Ünalan'ın uygun kilosuyla beraber Müslüm Çelik idaresinde iyi koşmasını bekliyorum. Safkan'ın son startları beklentinin altında olsa da ben Safkan'ın yarış hayatının başlangıç zamanlarından beri devamlı takip ettiğim, e, beklentimin de olduğu safkanlardan biriydi. Çok da beklentiyi karşılayamadı ama en azından bu tarz gruplarda uygun kilo bulduğunda ben iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. Kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Çok da ihmal edilmemeli. Rakip hanesinde ise dört numaralı Kanaran yine Ayhan Kurşun idaresinde iyi koşacaktır. E, yine muhakkak değerlendirilmeli. Bu iki safkanı biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Yani dört ve sekiz numaralı safkanların bir tık daha önde koşacağını düşündüğüm ayak için yine yeri olanlar yedi numaralı Özayberk'i Aziz Akdemir idaresinde değerlendirebilir. Daha da sürprizde bir numaralı Selda Hanım ve iki numaralı Hızlı Kuruş gibi safkanların ise dediğim gibi yine yeri olanlar için sürpriz arayan arkadaşlarımız için değerlendirilebilecek safkanlar olarak gözüküyor ama özellikle sekiz ve dört numaralı safkanlar açıkçası dediğim gibi ben de biraz daha ön planda değerlendireceğim safkanlar olacak. Gün ikinci ayağı ise arkadaşlar handikap on altı bir koşu. Dişiler as olacak bu koşu üç yaşlı İngilizlere bin beş yüz metre mesafe kum yarışında izlettirecek bize. on tane safkanı start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün ikinci ayağı. Burada tabii ben kalitesiyle ön plana çıkmasını beklediğim iki safkan var. Bunlardan biri bir numaralı Sudoku. Diğeri de iki numaralı Dread Sonya. Etkin safkanlar, kaliteli safkanlar bu zamana kadar gösterdikleri performansların ben bu grup için yeterli olacağını düşünüyorum ama tabii rakipleri nazarında biraz daha ağır kiloya sahip olmalarına rağmen ben safkanların etkin bir yarış yapmasını ve bu grupta fark yaratmalarını bekliyorum. Özellikle bir ve iki numaralı safkandan çok iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum günün ikinci ayağı için. Bu safkanlara muhakkak şans verelim. Daha sonrasında yine yeri olanlar için beş numaralı Dançik Girl'ü veya yedi numaralı Javelin gibi safkanlara geniş kuponlarda sürpriz arama noktasında değerlendirilebilir ama özellikle bir ve iki numaralı safkanlar açıkçası ben de çok çok ön planda olacağını düşündüğüm ayaklardan biri olacak arkadaşlar günün ikinci ayağı. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise günün önemli koşularından biri olarak koşacak Grup iki seviyesi Sultan Suyu Tarım İşletme Koşusu, kupalı bir koşu bin beş yüz metre mesafede sekiz tane Arap safkanını bir araya getirecek. dört yaşlı safkanları bir araya getirecek. Önemli koşularımızdan biri arkadaşlar yıl içinde. Burada tabii ben Aypars'ın özellikle e, kaba kumda, yani bu tarz kumda çok iyi koştuğunu düşünüyorum. İyi yarışları sergiliyor. Halis İdaresi de katılacak ki Halis'te daha önce yarış kazanmışlığı da var Safkan'ın. Birbirini tanıyan bir ikililer. Ben bu grup için biraz daha ön planda değerlendirilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Yani bir numara Aypars Halis İdaresi'nde muhakkak iyi koşacaktır. Bu safkan rakipler hanesinde ise altı numaralı Sait Bey'den yine iyi bir koşu gelecektir. İyi bir Anka temsilcisi Ahmet Çelik İdaresi'nde koşmaya aday. iki numaralı Derviş Bey hemen hemen çok istikrarlı, çok iyi yarışlar sergileyebilen yine güzel bir safkan Tolga Yıldız İdaresi'nde yine ihmal edilmemeli diye düşünüyorum. Özellikle bir Rakibhanesinde altı ve iki numaralı safkanların biraz daha ön planda değerlendirileceği bir safka, bir koşu olarak düşünüyorum arkadaşlar günün bu ayağını. Varsa yine dediğim gibi takip ettiğiniz safkanlar bu ayak için değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Arkadaşlar günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı üçte bir koşu koşacak ki üç ve yukarı İngilizleri izleyeceğiz. bin altı yüz metre mesafe çim koşusunda on bir tane safkanın bir araya getireceği bir ayak olacak günün bu ayağı. Yine günün görece birbirine yakın kalitede gördüğüm, daha zevkli geçmeye de aday, hatta yakın arada biteceğini düşündüğüm koşulardan biri gibi gözüküyor. Tabi gruptan kaliteli bir isim var. Bu da sekiz numaralı Wind Blast. Önemli bir safkan. Gruptan zaten hem handikap puanı olarak hem de daha önce gösterdiği performans olarak biraz daha farklı duruyor ama safkan ara sonrası pek de iyi dönmedi. E, son yarış açıkçası biraz beklentimin altında kaldı ama yine de kalitesiyle bu grupta ön söz sahibi olabilecek yetenekli bir safkan muhakkak ön planda değerlendirilmeli. Kötü koşması durumunda yedi numaralı Semih Bey'in yine ben Mert Ali Solmaz idaresine katılacağı bu koşuda iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Kesinlikle şans verilmesi gerek diye düşünüyorum. beş numaralı Kurucu Ayhan Kurşun idaresinde etkin yarışlar yapabilen çok yetenekli bir safkan. Böyle bir grupta Ayhan'la beraber iyi koşacaktır. iki numaralı Şahin Han ağır kilosuna rağmen çok etkin bir safkan. Böyle bir grupta yine ön plana çıkmaya aday gözüken bir diğer safkan konumunda. Ben ayrımsız olarak yedi, sekiz, beş ve iki numaralı safkanların arkadaşlar kuponlarda şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi açıkçası günün görece çok zevkli veya dengeli geçmesini beklediğim ayaklardan biri gibi gözüküyor. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar maiden bir koşu var. üç yaşlı Arapları izleyeceğiz bin beş yüz metre mesafe kum yarışında. Günün bu ayağı için ise on bir tane safkanın katılacağı bu ayağı için iki tane safkan açıkçası biraz daha ön plana çıkıyor. Bunlardan biri bir numaralı Bordo Mavi. Müslüm Çelik idaresinde start alacak. İlk startında ikinciliği tatminkardı. Böyle bir grupta iyi koşacak gibi gözüküyor. Ve rakibhanesinde de iki numaralı Ersoy Bey. Ersoy Boy da yine meydana koşularına koşmaya aşikar bir safkan. Uzun süredir etkin yarışlar yapıyor. Bir şekilde kendi tabelaya da atıyor. Bugün için burada meydana veda etme vaktinin geldiği zamanlar diye düşünüyorum. Halis idaresinde yine iyi koşacaktır. Yani bir ve iki numaralı safkanların ben açıkçası daha ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşündüğüm ayaklardan biri olacak. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Sürpriz arayanlar için ise altı numaralı Akçatay'ı veya on numaralı Saklı Kız gibi safkanlara geniş kuponlarda şans verilebilir gibi gözüküyor. Arkadaşlar günün son ayağına geldiğimizde ise handikap on beş bir koşu var. üç ve yukarı İngilizleri izleyeceğiz. iki bin yüz metre mesafe kum yarışında on üç tane safkanın start alacağı bu grup için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanın da böyle bir grupta etkin koşarak böyle bulduğu bu grubu değerlendirmesini ve kazanmasını bekliyorum ki bu da iki numaralı Trinata olacak. Trinata özel bir safkan, çok güzel bir Kanoko temsilcisi. Bugün için rakiplerinden apranti indirimde alarak oldukça iyi bir kilo yakalamış. Ben bunu avantaja çevirmesini bekliyorum ki elli dört buçuk gibi çok çok uygun bir kiloyla start alan safkan. E, aprantisi olan Muhammed Özdemir idaresinde katılacağı bu koşu için ben böyle bir grupta Kalitesini ortaya koyacağını, sevdiği mesafede etkin alan, etkin koşacağını düşündüğüm Safkan'ın dediğim gibi uygun kilosuyla beraber böyle bir grubu kolay kesmesini bekliyorum. Yani günün son ayağında iki numara Trinata'nın Muhammed Özdemir idaresinde arkadaşlar ben kazanmasını bekliyorum. Kuponlara da rahatlıkla risk alınabilir konumda gözüküyor arkadaşlar günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.